Gerekeni yaptık deyip sınav kağıtlarını bir kenara, uzaktan yapamadıkları için sınavları istifleyecekler ve diyecekler ki bu sene biz gerekeni yaptık. Ne gerekiyorsa yaptık. Değil. Yapılmadı çünkü. Şimdi bu çocuklar diyorlar ki böyle sınav olmaz. Yüz yüze olmaz. Zaten aşılama da yapılmadı. Bunun gereğini yapmak lazım. Kimse de kulak vermiyor. Kulak vermeleri lazım ama <laughs> benim anlamadığım şu. Ya bunlar hadi milli eğitim konusunda filan çok bilinçli davranmıyorlar. Fakat anlamadım ki siyaseti de mi bilmiyorlar? Ya bu çocuklar ki aşağı yukarı 6 milyon civarında, 6 milyona yakın lise öğrencisi var. Nereden baksanız seçim vaktinde yapılsa
İçimdeki Okul Sesleri diye bir kitap var Ziya Hoca'nın yazdığı, Ziya Selçuk'un. Lütfen çok soru sor, çok merak et, çok araştır diyor o kitapta. Soralım. Şimdi online eğitime ulaşamayan binlerce öğrenci de dahil 6 milyon lise öğrencisi var. Eğitimi uzaktan, sınavı yüz yüze yapmak bir çelişki olmaz mı? Bunun yanı sıra maddi imkansızlıklardan uzaktan eğitimi alamayan çocuklar alamadığı eğitimin sınavına nasıl girecek? Eğitimde fırsat eşitsizliği malum, bir kere şartlar eşit değil. Ayrıca mutasyona uğramış yeni virüs dünyada kol gezerken milyonlarca öğrencinin sokağa çıkması ne kadar mantıklı olur? Lise sınavlarını iptal etmeyip erteleyerek liselileri ve tabii onlarla birlikte riske girecek olan ailelerini göz ardı etmemek, onların da gözlerindeki ışıltıyı artırmak daha güzel olmaz mı? Soralım dedik.